Herkese merhabalar. Sağlık-Sen beş Nolu yüz on iki Şube olarak Tamamlayıcı Sağlık Sigortası adına bir anlaşma imzaladık. Az önce anlaşmanın detaylarını vermek üzere sizleri Aytek Bey ile tanıştırayım. Poliçemizin içerisinde neler var?
Tamamlayıcı sağlık sigortaları özel hastaneleri devlet hastanesi gibi kullanmamızı sağlayan, özel hastaneye gittiğimizde tahlil, tetkik, muayene ücreti gibi ücretlerden bizi koruyan, on ayakta tedavi, yani on muayene hakkı veren, yatarak ameliyatlarda ise sınırsız limit veren bir tamamlayıcı sağlık sigortası oluşturduk sizler için.
Hı hı.
Bu poliçelerde yine, e, S G K uygulaması gibi on gün sonra gitti, on gün içine gittiğinizde, e, bir hakkınız gitmiyor. E, on hakkınızı bir yıl içerisinde kontrollerle beraber kullanabiliyorsunuz.
Hı, yani on muayene, on kontrol, yirmi defa gitmiş gibi olunuyor.
Şeklinde kullanabiliyorsunuz. Evet.
Çok güzel. Peki, e, diyelim tek fiyat belirledik biz. E, bu yüz elli yedinci madde vardı az önce konuştuğumuz. O maddeyi de hatırlatalım takipçilerimize.
Hı hı. Şimdi maddesi kişiler kendilerine veya bakmakla yükümlü oldukları kişilere sağlık sigortaları yaptırırlarsa bunları brüt maaşlarından düşebiliyorlar. Muhtemetinize, maaş masanıza veya döner sermayenize, tahsilat makbuzlarınızı ilettiğiniz zaman peşin yatırırsanız peşin, taksitli yatırırsanız taksitli olacak şekilde yatırdığınız tutarların yüzde on beşini devlet sizin maaşlarınıza geri iade eder.
Ve döner sermaye. Evet, e, bölüyorum. E, döner sermaye ile görüştüm bu arada. E, Aytek Bey ile görüştükten sonra böyle bir madde var. Hatta iki bin on üç yılında yüzde beş geri ödüyormuş. iki bin on üç yılından sonra bu yüzde on beşe çıkmış ve, e, diyelim dört kişilik bir ailenin poliçesi beş bin iken, e, yüzde on beş geri iade ile yedi yüz elli lira geri dönmüş oluyor ve, e, dört bin iki yüz elliye gelmiş oluyor.
Gelir vergisi indiriminin akabinde on bir taksite böldüğümüz zaman poliçeyi zaten aylık meblağları çok uyguna gelmiş oluyor.
Evet.
Biz poliçemizin içerisinde, e, on ayakta tedavi verirken ücretsiz, sınırsız özel ambulans hizmeti veriyoruz. E, ücretsiz diş temizleme ücreti veriyoruz. Yani bin yüz elli T L aldığımız bir poliçede bugün özel bir poliklinikte dişlerimizi temizlettiğimizde üç yüz dört yüz lira paramızı alırlar.
Çok daha fazla tabii.
E, bu haklarınızı kullanmalarını öneririm. Bu hakları on haklarından düşmüyor. Bir hediye, evet.
Evet, ekstra hediye gibi diyelim.
Bir seans ücretsiz diyetisyen, bir seans ücretsiz psikolog hakkı veriyor. Diğer haklarında yine yüzde otuz kullanmak isterlerse yüzde otuz indirim sağlıyor poliçe. Biz burada, e, bu grup poliçesini oluştururken en üst hastane yapısını aldık. Hastaneden kısarak sizlere uygun poliçe hazırlamadık. Ee, İstanbul'da Medical Park, Medipol grubu, Medicana International gibi en üst hastane ağlarında kullanabiliyorsunuz. Kullanamadığınız hastaneleri parmakla sayabiliyoruz.
Evet.
Ee, Amerikan Hastanesi, Florence Nightingale, Levent Hastanesi, Koç, e, Acıbadem ve Hisar International beyin ve kalp birimlerine S G K anlaşması olduğu için bu birimlerine gidip kullanabiliyorsunuz. Benim beyin ameliyatı olan bir müşterim gitti. Acıbadem'de bu ameliyatını oldu. beş kuruş para vermeden çıktı.
Müthiş.
Ee, bir şey daha söylemek istiyorum. Ayrıca Aytek Bey, e, bu poliçeyi alan sağlık personellerine özel Opet'te yüzde üç indirim, e, sağladı. Bunu nasıl kullanacağız?
Ee, bizim acentemiz olarak Opet'lerle özel bir anlaşmamız var. Bu anlaşmamız, e, sebebiyle o bizden sigorta poliçesine sahip olan kişiler bizlerden bir kod alıyor. E, Meteor Kart diye bir uygulamamız var. Bu uygulamanın içerisine girip T C bilgileri, plaka bilgileri, e, kredi kartı bilgilerini girdikten sonra kendilerine bir anahtarlık, token geliyor. E, bu anahtarlıkla arabalarından hiç inmeden ödemelerini yapabiliyorlar. E, diyelim ki dört yüz liralık bir alışveriş yaptıklarında, benzin harcaması yaptıklarında bunun on iki lirası kendi kartlarına geri yatıyor. Aslında geri yatmıyor. E, direkt üç yüz seksen sekiz T L kesiliyor kartlarından.
İndirimli oluyor yani.
Bu da indirimli oluyor.
Çok güzel. Ee, bir şey daha söyleyeceğim. Diyelim benim, e, astımım var ve, e, bu poliçeyi aldım. Hasarsız olarak tabii ki kabul ediliyor alınan kişiler.
Doğru.
E, ben bunu karşılatmak için, e, farklı bir poliçeniz var mı? Geçmişten gelen hastalıkları ödetmek için.
Ee, tamamlayıcı sağlık sigortaları sizin de bahsettiğiniz gibi bugünden itibaren ki hastalıklarımızı karşılıyor. Geçmişten gelen rahatsızlıklarımızı karşılamıyor. Ee, burada grip, nezle gibi hastalıklar değil, e, tansiyon, şeker, kalp, kanser gibi hastalıklar kronik rahatsızlık olarak görülmekte. E, bu rahatsızlıkları karşılamıyor ama, e, bu k-, ha-, rahatsızlıkları karşılayan Medical Park hastaneleriyle özel bir anlaşmamız var. E, kesinleşmiş ameliyatınız dahi olsa bu poliçeye sahip olup gidip Medical Parklarda üç ay bekleme süresinin arkasından ameliyatlarınızı oluyorsunuz, tüm testlerinizi oluyorsunuz. Yine, e, bu poliçeyle beraber bu poliçeler geçmişten gelen hastalıklarda geçmediği gibi doğumu da karşılamıyor. Doğum için ise iki ayrı poliçemiz var. Hem gebelikten önce hem de gebelik içerisinde gebelik süreçlerini çok uygun maliyetlerle karşılayacak özel anlaşmalarımız var. Bunlar hakkında da isterlerse üyelerimiz numaralardan bize ulaşıp ayrıntılı bilgi alabilirler.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum Aytek Bey.
Biz teşekkür ederiz.
Özellikle pandemiyle mücadele eden sağlık personellerine böyle, e, grup indirimi sağladığınız için. Çünkü biz birçok yerle görüştük ve, e, en uygun gerçekten sizden aldık bu teklifi.
Rica ederiz. Teşekkür ederim.
E, ben de, e, arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum.
Ee, tüm sağlık camiasına hayırlı olsun. Ee, ben sizin emeklerinizi takdir ediyorum. Uzun zamandır da sizleri takip ediyorum. İnşallah sizlere, e, bir fayda sağlayabildiysek, e, ne mutlu bize.
Teşekkürler.